Evet, Yağmur'a neler aldım? Şimdi Yağmur'a göstereceğim. Yağmur bak sana ne aldım anneciğim. Evet, bunları sana aldım. Açabildin mi Yağmur? Aferin sana. Ama bebeğini orada tek bıraktın, korkar. Bebeğini tek bıraktın orada. Aa, Yağmur gitti, bebeği bana bıraktı. Ben bebekle kaldım burada. Bebeği ben götüreceğim o zaman. Yürü bebek, gidiyoruz. Bebeği getirdim. Ne yapıyorsun Yağmur? Açabildin mi onu? Sen çok güçlüsün değil mi? Efendim. Efendim. Yağmur tatlı mı anneciğim? Yağmur tatlı mı? Yağmur dedesiyle parka gidiyor. Dedesi bebeği sürüyor.
Dede var yanında. Dede korkma, tamam mı? Dede yanında.
Nerede anneciğim köpek? Nerede göremiyorum. Aa, köpek gitmiş. Köpek gitmiş.
Bak dede. Hava var orada, bak gördün mü? Otur burada, tamam mı sen?
Bebeği de gösterelim.
Sen burada otur, tamam mı? Hadi böyle otur. Ha. Hadi. Uykun gelmiş, hadi yat.
Bebek uyudu. Yağmur da keyif yapıyor. Nerede Yağmur? Orada mı? Ne oldu? Korktun mu? Korkma anneciğim, biz buradayız. Biz buradayız.
Ah, bebek kalkmış Yağmur. Uyumak istemiyor artık bebek. Ah, uyutmak mı istiyorsun sen? Bebek, Yağmur seni uyutmak istiyor. Uyu çabuk. Ayaklarını da düzeltelim. Uyusun. Evet, bebek uyuyacak. Bebek gidiyor. Bebeği sürelim, Yağmurdan kaçıralım bebeği. Sürmeyelim mi bebeği? Neden? Bebek senin bebeğin mi? Bizim değil mi? Aa, ne içiyorsun sen? Oo, aferin sana. Evet.